Dünyanın nefis yemekleri mutfağıma hoş geldiniz. Tarifim için yarım su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurtanın beyazı, sarı kısmını sonra kullanacağım. bir yemek kaşığı toz şeker, tuz, bir yemek kaşığı tereyağı, margarin de kullanabilirsiniz. Malzemeleri biraz karıştırdıktan sonra doğramış olduğum bir deste dereotunu ekliyorum. üç buçuk su bardağı un ekliyorum. Ee, un miktarı undan una biraz farklılık gösterebilir. Son olarak bir paket kabartma tozu ekliyorum. Şimdi hamuru iyice yoğuruyorum. Videomu izlemişken videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca teşekkür ederim. Hamurdan küçük parçalar alıp elimde yuvarlak şekil veriyorum. Yapılışı çok kolay. Farklı şekilde verebilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Üzerine yumurta sarısını sürüyorum.
Isıtılmış yüz seksen derece fırında pişireceğim. Poğaçalar pişti. Eğer dereotunu seviyorsanız nefis bir tarif ve günlerce bayatlamıyor. Hatta bayatlanınca daha lezzetli oluyorlar. Şimdi dokusunu gösteriyorum. Kıyır kıyır bir tarif. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.